Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Hormonal dengesizliklerin ötesinde metabolizmayı da etkileyen polikistik over sendromu, insülin direnciyle bağlantılı olması nedeniyle kilo kontrolünü güçleştiriyor. O halde bu sendrom neden bütüncül bir yaklaşımla ele alınmalı ve tedavisinde nasıl bir yol izlenmeli?
Ülkemizde kadınlarda sıklıkla rastladığımız polikistik over sendromu aslında sadece kadın doğumu ilgilendiren bir durum değil. Tamamen kilo kaybını zorlaştıran bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü polikistik over sendromu insülin direnciyle ilişkili. İki taraflı bir etki söz konusu. Polikistik over sendromu insülin direncine neden olabiliyor. İnsülin direnci polikistik over sendromunu tetikleyebiliyor. Bu durumda uygulanan tüm diyetlere ve egzersizlere rağmen kilo kaybı zorlaşmaktadır. Bu sebeple polikistik over sendromu bütünsel olarak ele alınması gereken bir durumdur. Burada amaç klasik diyetlerdeki gibi düşük kalorili beslenmek ya da uzun saatler aç kalmak değil, doğru besinlerle, doğru içerikle polikistik over sendromuyla mücadele etmek çok önemli. Çünkü diyetimizin içeriğinin insülin direncini baskılaması, insülin aktivitesini artırması gerekmektedir.
İnsülin artışı nedeniyle polikistik over sendromlu kadınlarda fazla ve duygusal yeme bozuklukları görülebiliyor. Dolayısıyla tedavi sürecinde beslenme planı büyük önem taşıyor.
Polikistik overli kadınlarda insülin salınımı çok fazla artış gösterdiği için sık sık açlık krizleri, duygusal yeme durumları ortaya çıkmaktadır ve sürekli atıştırma, şekerli besinler tüketme eğilimi söz konusu olduğu için uyguladığımız diyetin öncelikle insülin direncini önlemesi gerekiyor. Burada da diyetin bileşimi çok önemli. Hem antiinflamatuar özellikte olmalı hem de histamin yükünün düşük olması hem ovülasyonun mekanizmasının düzenlenmesinde hem de insülin direncinin engellenmesinde büyük önem taşımaktadır. Polikistik over sendromlu kadınlara en önemli tavsiyem bugünden itibaren güne sağlıklı tabakla başlamaları. Sağlıklı tabak derken neyi kastediyorum? Bol yeşil yapraklı sebzeleri içeren ve bunu sağlıklı yağlarla, sağlıklı yağ kaynaklarıyla birleştiren bir tabak. Bunun yanında düzenli egzersiz, düzenli uyku polikistik over sendromunun yönetimindeki ilk basamak olarak hayata geçirilmelidir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.